Bu şekilde. Yani rezilliğin nirvanasını yaşıyoruz şu anda. Gerçekten. Aracın sağ arka çamurluğunu inşaatlara konulan poliüretan köpükle doldurulması, aracın en ufak bir suda içerisinin su alması ve Otokar Otomotiv'in şikayet var platformunda şu kelimesi beni çok etkiliyor. Kimin aracı olursa olsun biz aynı kalitede bakım ve onarım işlemi vermeye devam ederiz. Bu araç Sakarya Otokar Otomotiv'den çıktı, bilginize. Kimin aracı olursa olsun aynı hizmeti veririz. Teşekkürler. Şimdi aracımız burada yağmur yağıyor şu anda. İçeri su almasın diye aracımızın içerisi su almasın diye, çünkü biz Audi'mizi seviyoruz ve korumak istiyoruz. Bu sebeple aracımızı evimizin balkonunun altına sıfır yaklaştırmamız gerekiyor ki aracımızın içerisi su almasın. Bu arada aracımızı şu yeşil kapıdan dışarı çıkaramıyoruz. Sadece evin bahçesinin önünde sıfır çiziyoruz, yani daireler çiziyoruz. Daha yaklaştıracağım. Şimdi kamera açık diye çok da zorlamak istemiyorum. Vurma şansım var. Evimizin balkonunun altına koyduk. Burası kuru şekilde aracımızı korumaya çalışıyoruz. Teşekkürler.